Habeşistan'a hicret. Mekke'deki Müslümanlar eziyet çekmekten çok bunalmışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların haline çok üzülüyordu. Birlikte daha rahat edecekleri, müşriklerin işkencelerinden kurtulacakları yeni bir yurt aramaya koyuldu. 15 kişilik bir grubu Habeşistan'a gönderdi. Ertesi yıl 100 kişi daha onların peşinden gitti. Mekkeli müşrikler Müslümanların başka bir yerde bile yaşamasına tahammül edemiyordu. Pahalı hediyeleriyle birlikte Habeşistan kralı Necaşi'ye gittiler. Müslümanları kendilerine iade etmesini istediler. Necaşi ülkesine sığınan Müslümanlara Mekke'den neden ayrıldıklarını sordu. Ebu Talib'in oğlu Hazreti Cafer iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan bir peygambere iman ettikleri için bu yüzden putlara tapan kabilelerinin onlara işkence ettiğini anlattı. Necaşi Allah'tan gelen ayetleri duymak istiyordu. Hazreti Cafer radıyallahu anh Meryem suresinden bir bölüm okudu. Adil hükümdar müşrik elçilere hediyelerini geri vererek Müslümanları kendilerine asla teslim etmeyeceğini ve ülkesinde rahat ve huzur içinde diledikleri gibi yaşayabileceklerini söyledi. Müslümanların tek derdi rahat ve huzur içinde yaşamak değildi. Onlar İslam'ın güzelliğini tüm insanlığa yaymak niyetindeydi. İşte bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evlatlığı Zeyd ile birlikte Mekke'nin yanındaki Taif'e gitti. Ama Taifliler Habeşistan kralı gibi davranmadı onlara. Taşladılar, hakaret ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve Zeyd'i yaraladılar. Bir gece vakti Cebrail aleyhisselam gelip Mekke'den almış Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürmüştü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. Buradan da birlikte semaya yükselmişlerdi. Müslümanlara 5 vakit namazın emredildiği bu gece Müslümanlar için çok önemliydi ve günümüzde de Miraç Kandili olarak kutlanmaktadır. Peygamberimizin bu yolculuğu gönüllerde yaşatılmaktadır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bu yolculuğu İsra suresinde şöyle ifade eder. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Sadakallahül azim.
İslam'ı yaşamaya ve yaymaya çalışan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabı Mekke'de büyük sıkıntılar içindeydi. İnançlarını özgürce yaşayabilecekleri bir yurt arayışları sürmekteydi. Bir gün Medine'den gelen 4 kişi İslam'ın davetinden etkilenerek Müslüman oldu. Gelecek yıl hac mevsiminde yine Mekke'ye geleceklerine söz verdiler. Yanlarına 6 kişi daha aldılar. Sayıları artmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaklarına, hırsızlık yapmayacaklarına ve ahlaksız ilişkilerden uzak duracaklarına, kız çocuklarını öldürmeyeceklerine, başkalarına iftira etmeyeceklerine dair söz verdiler. Ertesi yıl yine aynı yerde buluştular. Üstelik bu kez tam 70 kişiydiler. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme bir de teklifleri vardı. Mekkeli Müslümanları Medine'ye çağırıyorlardı. Müslümanların Medine'ye gitme hazırlığı bölgede İslam'ın yayılmasından endişelenen müşrikleri harekete geçirdi. Bu işi sadece Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi öldürürlerse çözebileceklerini düşünüyorlardı. Yaptıkları suikast planına her kabileden bir kişi katılacak, böylelikle cinayet tek bir kabilenin üzerine atılamayacaktı. Elbette ki Allah bu plandan Resulünü haberdar etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dostu Hazreti Ebu Bekir ile birlikte onlar gelmeden önce evden ayrıldılar. Yerine de kendisindeki emanetleri sahiplerine teslim etmesi için Hazreti Ali'yi bırakmıştı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yatağında onu bulunca, yani Hazreti Ali'yi bulunca müşrikler iyice öfkelendiler. Hazreti Ali'ye kötü davranıp hapsederek Peygamber Efendimizin nerede olduğunu öğrenmeye çalıştılar. Boşa çabaladıklarını anlayınca da kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ölü ya da diri getirirse ona 100 deve ödül var diye etrafa yaydılar. Medine'ye hicret yolunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte bir mağarada gizleniyordu. Fedailerden biri mağaranın kapısına kadar geldi. Mağaranın girişinde bir örümcek ağ örmüş, içine de bir güvercin yuva yapmıştı. Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu küçücük iki asker tarafından müşriklerden korundu. Fedai buraya yakın zamanda birisi gelmiş olsa güvercinin yuvası örümceğin ağı bozulurdu diye düşünüp oradan ayrıldı.
Tam 3 gün sürmüştü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sevgili dostu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın mağaradaki bekleyişi. Sonra Üraykıt oğlu Abdullah'ın getirdiği develerin üzerinde Medine yolculuğu başladı. Hazreti Hatice'nin akrabası Varaka bin Nevfel'in dediği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 53 yaşında yurdundan ayrılmak zorundaydı. Elbette ki doğup büyüdüğü, evlenip aile kurduğu bir şehirden ayrılmak zordu Hazreti Peygamber Efendimiz için. Mekke'ye dönüp uzun uzun baktı. Mekke, sen benim için yeryüzünün en güzel şehrisin. Eğer beni senden ayırmasalardı ben asla senden ayrılmazdım. Bir gün sana tekrar döneceğim diye buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edince Medineliler onu misafir etmek için birbirleriyle yarışa girdiler. Herkes Allah'ın Resulü'nün kendi evinde kalmasını istiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise kimseyi üzmek istemezdi. Seçimi devesi Kusva'ya bıraktı. Deve kimin evinin önünde durursa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun evinde kalacaktı. Kusva yavaş yavaş yürüdü. Sonra Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu anh'ın evinin önüne diz çöktü. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 ay kadar Eyüp Sultan Hazretlerinin evinde konuk oldu. İstanbul'da Eyüp Sultan semti ismini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evinde konuk eden bu sahabeden almaktadır. Çünkü Hazreti Eyyub el Ensari 70 yaşından sonra İstanbul'u fethetmek için yola çıkan İslam ordusu ile birlikte Arap Yarımadası'ndan İstanbul'a gelmişti. O aslında Medineli bir sahabeydi. İlk cami, İslam'ın ilk camii Mekke'den Medine'ye hicret sırasında Medine yakınlarında namaz kılmak isteyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isteğiyle Kuba denilen yerde yapıldı. Kuba Mescidinden sonra Medine'de de ilk iş olarak Müslümanlar bir cami yaptı. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini de içine alan bu yerin adı Mescid-i Nebevi idi. Müslümanlar burada bir araya geliyor, sohbet ediyor, kimsesiz ve yoksulları barındırıyor ve önemli kararlar alıyorlardı. Mescidin yanına Suffe adı verilen bir de bölüm yapılmıştı. Suffe'de Müslümanlar Kur'an öğreniyor, Hazreti Peygamber aleyhisselamın öğretmenliğinde her konuda yetiştiriliyordu. Yatılı bir okul olan Suffe öğrencilerine Ashab-ı Suffe deniliyordu. İlk caminin ilk ezanını da Hazreti Bilal-i Habeşi okumuştu.